Şu an Baron tarafında mavi takımın üç tane oyuncusu var. Ve Vi çok hızlı bir şekilde girerek Baron'u çalmayı başardı. Evet arkadaşlar.
Sonra Lucian'ın üzerine çok yüksek hasarlar bıraktı ama sen e, kimsin dermiş gibi de Lucian'ın üzerine devam hasarını bıraktı. Orada Sivir gerçekten çok yüksek işler, işler yaptı derken Lucian'ı orada ikide iki yaptı.
Abi üçte üç.
Hatta üçte üç yaptı. Sejuani de orada daha ultisini kullanmamıştı. Wukong direkt Vayne'in üzerine yoğunlaştı. Sejuani ultisi attı. Lissandra orada combo ile beraber direkt
Şu an skor on dokuza sıfır, on dokuza on ve Fiora kule altı girdi. Ultisini de açtı ama şu an kuleden çok fazla bir hasar yiyor. Bakalım alabilecek mi? Son bir vuruş gelir mi? Kuleden çok fazla hasar geldi. Jinx ultisini çok güzel dodge'ladı Fiora.